Merhaba sevgili dostlar. Muğla'nın Milas bölgesindeyim. Kainatın ustaları ve biz ustalar. Arılarıma böyle bir isimle hitap etmek hoşuma gidiyor. Asıl usta onlar. Bu kainatın ustaları yaratılan her bir nebatat. Çoğu böcek diye tabir ediyoruz ama bu hayvanlar doğanın gerçek ustaları ve biz ustalar. Biz ustaların da yaptığı böyle kolaylaştırıcı işler oluyor. Şimdi Muğla'nın Milas bölgesindeyiz. Hava sıcaklığı ikindi vakti geçtiği halde 25 santigrat derecede. Şu anda oksalit asitin yapılacağı vakit ama hava sıcak. Oksalit asit için 14 formik asit için, yani bu bölge sıcak olduğu için formik asit uygulaması. Oksalit asit biraz daha soğuk bölgelerde yapılıyor. Formik asit uygulaması için şu anda bölgemde müsait değil. Hava durumu 14 ila 22 derece arasında uygulanması tavsiye ediliyor. İkindi vakti geçtiği halde Muğla Milas bölgesinde hava rüzgarlı açık ama 25 santigrat olarak, evet 25 santigrat derecede. Şimdi hazır ilk video yapmışken işte arıların burada su kaynağı uzak olduğu için onlar için böyle bir su yapmak icap etti. Bu da 20 litrelik ya da 5 litrelik bidonlarda olur. Arı kolonisi durumuna göre. Çünkü diğer türlü açık kaplarda su bıraktığımız zaman su kirleniyor ya da sıcaktan buhar oluyor ya da içine her sivrisinek larvaları çoğalıyor. Yani bir şekilde arıyı için kötü olabilecek şartlar ortama çıkıyor. Böyle bir üstünden küçük bir delik açtım havalandırmak için. Küçük bir iğnenin, şırınganın ucunu buradan delip yerleştirdiğimde damla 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 arının da hoşuna gidecek şu parıltı, yani suyun parıltılı suyu, yani pınar suyunu, bu şekilde akan suyu çok sever arı. Onun da istediği bir ortam da oluşmuş oldu. Bu şekilde de siz de uygulama yapabilirsiniz. Bunun için işte vereceğiniz vitaminler de yine bağışıklık güçlendirici vitaminler de damla olanları buraya ekleyebilirsiniz. Hazır satılan birçok ürün var. Şimdi hazır suluklar var. Ya ulaşamazsınız. Bir akşam vaktidir ya da arılarınızı acil değiştirmişsinizdir. Böyle bir çözüm uygulayabilirsiniz. Yani hazır yapılan ürünler de çoğu zaman hoşumuza gidiyor kullanmak. Tabii insan kendi bir şeyler görüp de yaptığı zaman bu da daha da güzel oluyor. O yüzden kainatın ustaları ve biz ustalar olarak böyle bir tabir aklıma geldi. Şimdi Yani bu şekilde damlatma usulüyle arılara daha temiz. Çevre içinde bıraktığımız açık suyun da hem arıya hem de çevreye de işte sivrisinek larvasına da yer vermemiş oluruz. Durgun su zaten arı için iyi değil. Arı her zaman bu şekilde akar, temiz suyu seven bir varlıktır. Bu şekilde bir 2021-2022 başlangıç videosu çekmek istedim. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.